Malum artan sıcaklarla birlikte vücudumuzda su kayıplarıyla beraber mineral kayıpları da oluşmakta. Ve kaybolan bu sıvı ve mineral açığını yerine koymamız için yapmamız gereken bazı şeyler var. Öncelikle su tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. Günlük en az 2 litre su tüketimini öneriyorum. Bunun haricinde mineral kaybını da yerine koymak için günlük bir şişe maden suyunu da tüketebilirsiniz. Kahve ve çay tüketimi fazla arttığı zaman bunlar diüretik etki yapmakta. Yani vücudumuzdan su atılımını yapmakta ve dolayısıyla kahve ve çayı fazla tükettiğimizde vücudumuzdan su atımı da olduğu için kahve çay tüketimini sınırlayıp yerine su tüketimini eklemenizi öneriyorum. Sıvı içeriği yüksek sebze ve meyve tüketimine de dikkat etmekte fayda var. Meyvelerin tabii ki tüketimini sınırlandırarak, daha bol sebze tüketerek, bunlar salatalar olabilir, ızgara etinizin, tavuğunuzun, balığınızın yanına aldığınız ızgara sebzeleriniz olabilir. Yani sebze tüketimini artırıp meyve tüketimini bir tık daha sınırlı miktarda tutarak en azından meyve ve sebzenin içerisindeki sıvıyı da alarak vücudumuzdaki sıvı ihtiyacını meyve ve sebzeden de karşılayabiliriz. Kızartmalardan uzak durun istiyorum. Kızartma yerine pişirme yöntemi olarak bu olabilir, ızgara yöntemini veya sote yöntemini tercih edebilirsiniz. Havalar çok sıcak. Asitli içecekler malum tüketimleri çok fazla. Asitli içecekler yerine daha sağlıklı, serinletici içecekler öneriyorum. Alkol tüketimine de dikkat edelim. Alkol tüketirken miktarını iyi ayarlamak lazım. Daha az miktarlarda 1-2 kadehte tutmanızı öneriyorum alkol tüketimini ve alkol tükettiğiniz gün yanında mutlaka su tüketimini artırmanızı öneriyorum. Çünkü alkol vücudumuzda dehidratasyona sebep olacak, yani vücudumuzda su atılımını sağlayacak. Dolayısıyla suyu yerine koymayı unutmayalım. Sıcak havalarda sağlığınızdan olmayın ve bu kurallara uymayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıklı günler dilerim. Serinletici sağlıklı içeceğimiz var. Tabii ki serinletici olacağı için birkaç parça buzumuzu ekleyelim. Bir şişe maden suyu. Herhangi bir meyve olabilir. Ben ananas kullandım. Bir bardak süt. Ben badem sütü kullandım. Ve hepsi blenderdan. Evet.
Afiyet olsun.